Hepinize sıcak bir Mersin sabahından günaydın. Bugün bahsetmek istediğim konu sizden gelen yorumlar üzerine anksiyete, iç daralması ve asabiyet üzerine olacak. Anksiyete bilinmezliğe duyulan korkudur. En önemli belirtisi iç daralması, asabiyet, baş ağrısı, çarpıntı, ağlama ve uykusuzluktur. Anksiyetesi olan biri artık hayata karşı hiç güven duymaz hale gelir ve bu kendine, çevreye ve geleceğe duyulan güvensizlik beraberinde asabiyet getirir. Hayatına yeni şeyler getiren herhangi bir olayı istemediği için bu da asabiyeti, beraberinde anksiyeteyi tetikler. Anksiyete, iç daralması ve asabiyet genelde ihtiyaç duyulan sevgiyi almak için kendi değil de diğer insanları mutlu etmek, kendi kişisel ihtiyaçlarını geri plana atmaktan geçer.